İkinci gün vlog çekmeye yine devam ediyorum. Bodrum'a çekime gideceğiz şimdi. Gün içerisinde zaten bir şeyler eklerim arasına. Bakalım neler çıkacak. İşte modellerin hepsi böyle çok tripli oluyor, görüyorsunuz.
Peki.
Yes, sendeyim. 3, 2, 1, let's go. <laughs>
Ya ben de burada bir poz çekilsem.
Çok zor şartlar altında çalıştırılıyorum.
<laughs> Abi sus sus.
Hiçbir şekilde durdurmuyorlar.
Salatayla.
Sürekli fotoğraf çekiyorum. <laughs> Fotoğraf beğeniyorlar. <laughs>
Fotoğraf beğenmek bizim işimiz.
İkinci gün. Başlıyoruz. İptal. Hava çok kötü. Çekim yapılacak gibi değil. Mekan çok güzel ama üzgünüm. Modelin bu havada dayanma şansı sıfır. Donar yani. O yüzden geri dönüyoruz. İç mekana geçiyoruz. Ha, bir şey geliyor. Gel. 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 Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bence de.